Gegen Medya olarak bugün Beşiktaş'tayız. Beşiktaşlı taraftarlara takımların hangi bölgeye transfer ihtiyacı var onu soruyoruz. Hadi başlayalım.
Ben Beşiktaş'ta sağ bek transferinin iyi olacağını düşünüyorum. Bir de stoper alırsak en azından Avrupa Kupalarında alternatifimiz olur. Yani benim kendi fikrim bu açıkçası. Yani Svensson fena başlamadı ama onun da rekabet edebileceği bir oyuncu olursa bizim için daha iyi bir takım olacağını düşünüyorum. Orta sahaya da yani Rafa Silva'nın sakatlığı durumunda da bence bir 10 numara transferi olmalı. Yani iyi olur mutlaka çünkü sadece lig olmayacak, Avrupa'da da olacak. Yani bizi iki kulvarda götürmesi için Türkiye Kupası da var ama öncelik tabii ki Avrupa olacak. Benim kendi fikrim bu yönde açıkçası. Bence Semih kesinlikle satılmamalı, Muci de satılmamalı. Alternatif olabilir kadroda. Yani tabii iyi bir gelir elde edip oraya yani iyi bir sağ bek alınacaksa o bütçeyle olabilir ama ben kendi fikrim, ben Muci takımda görmek istiyorum. Yani kendi fikrim Muci 15 milyon civarında ama tabii bu rakamları verecek Premier Lig takımları var mı? Yani soru işareti. Arabistan ligleri falan olur gibi düşünüyorum. Olursa bence oralara gider.
İlk birinci hedef beklerden olmalı. Çünkü beklerin her iki sağ ve sol bekler ikisi de adet olarak eksik. Yani Masuaku'nun arkasında güvenilir biri yok. Masuaku da zaten çok sık sakatlanan bir topçu. Sağ bekte de Svensson elinden geleni yapıyor ama çok yeterli değil. Yani beklere birer transfer, belki ondan sonra bir fırsat transferi olursa sağ ya sol kanatta, her iki kanatta da oynayabilecek bir topçu olabilir. Semih bence kesinlikle satılmalı. Değeri bulunduysa, yani 20 milyon üzeri ve sonraki satıştan pay olacak şekilde bir teklif gelirse hiç düşünülmeden satılmalı. Muci de bence bir sene kiralık gönderilebilir ama takımda kesinlikle kalması gereken bir topçu.
Teşekkür ederim. Sizce Beşiktaş'ın hangi bölgelere transfer ihtiyacı var?
Bence Yavuz arkadaşım gayet iyi, net ifade etti. Yani ekleyeceğim bir şey yok aslında. Yani çok güzel söyledi yani.
Muci ve Semih satılmalı mı?
Ben Semih'e katılmıyorum sadece. Semih tutulabilir. Muçi olabilir. Muçi satılabilir ama Semih'i ben hani beğeniyorum. Ben hani evet hani eksileri artıları var. Hani milli maçlarda da yeterince forma bulamadı. Geleceğinin olduğunu düşünüyorum. Belki Semih kalabilir. Ama Muci dediğiniz gibi belki satılabilir yani.
Öncelikle sağ açık olarak çok iyi bir böyle hızlı ve seri bir oyuncuya ihtiyacımız var. Semih'le efendime söyleyeyim Muçi'nin satılmasını istemiyorum. Muci ile Semih takımda kalsın.
İyi bir stoper lazım Beşiktaş'a. Ama iyi bir stoper lazım. Çok iyi bir stoper. Başkanımız Hasan Arat'tan bunları bize en kısa sürede almasını bekliyoruz. Şu an baktığımız zaman Türkiye piyasasında en fazla verilecek ben 20-25 milyon euro yeterli olarak görüyorum yani şu an. Hani insanlar diyor ki 30-35 tamam olsun. Evet 30-35 lira olur ama şu piyasada çok vereceklerini zannetmiyorum ama bir sene daha bize kalırsa belki o zaman 30-35 liraya satabiliriz Semih'i. Bence benim düşüncem bu. Bir sene daha bizde kalsın, daha iyi paraya satabiliriz Semih'i inşallah.
Defansa aslında bir tane var. Orta sahamız güçlü. Sol tarafa, sol beke bir tane olur. Sağ da güçlü aslında ya. Ben orta sahayla defans diyorum. Böyle defansta yani ne diyelim, böyle bir tane Pepe gibi böyle toplayıcı birisi lazım. Çünkü her zaman böyle 80-90'lara geldik mi böyle titremeye başlıyoruz. Gol gelecek, gol gelecek diye ondan bir kurtulalım. Yani yeter ki böyle bir defansa çok güzel bir böyle sağlam bir defans aldık mı bence her şeyin başı o zaten. Semih hariç Muci satılabilir. Muçi'nin mi? Ya şu anda kendini fazla gösteremedi ama 5 civarında olması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Genç olduğu için tabii.
Sağ bek ve sağ açık. Muci ve Semih satılmamalı. Bu sezon yeni gelen Gabriel Sara Muçi'den daha kötü oynuyor. Bunun açıklaması neden diye söyleyebilirim. Daha genç çocuk, daha kendi performansını açamadı. Satılmasın bence. Semih de 2 sezon sonra kendini açtıktan sonra Aston Villa'ya gidebilir bence.
Var. Çok.
Ya 4-5 tane net transfere ihtiyacı var şu anda. Kadro güzel ama takviyeler yapıldı ama şu anda yetersiz. Rakiplerin bayağı gerisindeyiz aslında. Sağ bek, sol bek, sol stoper. Emirhan Topçu geldi oraya ama yabancı bir sol stoper gerekli. Orta sahaya böyle 6-8 numara alternatif olarak ve sol ve sağ kanat. Ya 4-5 tane net transfere ihtiyacı var şu anda. Yani şu anda rotasyonda olabilirler. Çünkü yedek olarak da kadromuzu iyileştirmesi gerekiyor. Ve dolayısıyla yani onlar bence yedekte kalabilir. Zaman zaman sakatlık, formsuzluk ya da yoğun maç trafiği, UEFA, Avrupa Lig trafiğinde bence bu etapta kalmalı. Gelecek sezon belki yaz transfer döneminde satılabilir duruma ve performanslara göre. Yani Muci için 15-20 milyon euro, Semih için 25-30 milyon euronun altı olmamalı.
Defansa.
Başka bölgeye?
Başka bölgeye gerekmez. Bir de santrafor yedek. Santrafora. Hayır, kesinlikle. Çünkü bunlar genç, bunların geleceği parlak. En az 35'in üzerinde olması lazım.
Ustam kesinlikle stoper ve kanat ihtiyacı var. Yani stoper de Paulista tek başına iş yapamaz. Kanatta da Rashica tek başına iş yapamaz. Yani onların desteğine ihtiyacı var. Bir geride oyuncu lazım. Dakika 70'te, dakika 80'de falan girebilecek bir oyuncu lazım yani.
Yani ikisi de çok iyi oyuncu, ikisi de genç yetenek. İkisi de takımda kalmalı bence. Ben satılmamalı diye düşünüyorum. Semih'in en az 30, Muçi'nin de en az bir 45 falan olmalı ustam.